Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'ın işaretini verdiği ana dil açılımında ayrıntılar ortaya çıkmaya başladı. Kürtçenin okullarda seçmeli ders olarak okutulması için hazırlık yapılıyor.
Vatandaşlarımızın ana dillerini öğrenmeleri yönünde yeni neler olabilir gibi falan çalışmalarımız var önümüzde.
Nasıl olacak? Nasıl bir çalışma üzerindesiniz?
Ana dillerin tabii o konularda bir verilmiş şeyimiz yok henüz işte. Bir çalışıyoruz yani kararını, ama bizim alternatifler var.
Alternatifler mi hazırlandı?
Üzerinde çalıştığımız konular.
Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'ın bu ifadeleri gözleri Kürtçe derslerine çevirdi. Salı günkü AK Parti grup toplantısında Başbakan Tayyip Erdoğan'ın yeni çalışmayı açıklaması beklenirken yeni eğitim sisteminde seçmeli ders listesinde Kürtçe de yer alacak. Kürtçe dersi 5. sınıftan itibaren, yani ortaokulda başlayacak. Öğrenci İngilizce, Almanca, Fransızca gibi yabancı dillerin yanı sıra Kürtçeyi de seçebilecek. Örneğin eğer öğrenci İngilizce istemezse haftada 6 saat, İngilizce ile birlikte seçerse 4 saat Kürtçe dersi görecek. Ayrıca Kürtçe yardımcı kaynak imkanı da sunulacak. İsteyen öğrenci kitapların yanı sıra CD, DVD gibi ek kaynaklardan da yararlanabilecek. Peki Kürtçe dersini kimler verecek? Bu alanda mezun öğretmen olmadığı için ilk aşamada dersi usta öğreticiler verecek.